Seraphine, Runeterra'nın ilk pop yıldızı ve kendisi sihirli bir empati gücüne sahip. Herkesin ruhunu şarkılar halinde duyuyor ve gücünü Hextech'ten alan sahnesinden müziğiyle en derin duygulara seslenebiliyor. Hayali ise müzikle Piltover ve Zaun'u tekrar birleştirmek. Takım arkadaşlarının da yardımıyla Seraphine, melodik bir orta koridor büyücüsü olarak sahnede yükseliyor. Çiçeği burnunda popçumuz gündeme bomba gibi düşecek. Şampiyon tanıtımının bu bölümünde Seraphine var. Pasifine geçmeden önce gelin baştan başlayalım. Seraphine'in Q'su yüksek perde küçük bir alanda büyü hasarı veren bir akor gönderir. Hedefin eksik can miktarına göre verilen hasar da artar. <laughs> Bu şarkı biraz can alıcı galiba. W'su saran ses Seraphine'e ve yakınındaki dostlarına hareket hızının yanı sıra bir kalkan verir. Kendi üzerinde zaten kalkan varsa bir de herkesi iyileştirir.
Ay, umarım bunca müziğin içinde kaybolmam.
Toplayın dostları, herkes yesin birer lokma. Çünkü bu parçalar ilaç gibi.
Tam burası.
E'si sert ritim, rakiplere hasar verip yavaşlatan bir ses dalgası. E tabi bazen damardan. Rakip zaten yavaşlatıldıysa sabitlenir. Üzerinde yoğun kitle kontrolü varsa da sersemler. Yani her mevsime damgasını vurur.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Şimdi de remix. Seraphine'in pasifi sahne tozu iki parçadan oluşuyor. Birincisi Akis. Her üç temel yeteneğinden birini otomatik olarak tekrar gönderir ve bundan da bir sinerji doğar. Yüksek perdenin ikincisi ilkiyle eksilen canı hesaba katarak daha çok hasar verir. Saran sesin ikincisi çıktığında hareket hızı, kalkan ve iyileştirmeyi tek seferde verir. Sert ritim yinelenince de rakipleri hem yavaşlatır hem sabitler. Bence bu parça kesin tutar.
Adımlar her ritme karışsın.
Şimdi pasifin diğer parçasına gelelim. Dostlarından ilham alan Seraphine yakınlarında yetenek kullanırsa etrafındaki dost şampiyon başına bir nota alır. Notalar dost başına 4'e kadar birikir. Her nota sıradaki normal saldırısına hasar ve menzil ekler. Savaş esnasında bunları biriktirip acıyı arttırın.
Bu performansın da sonuna geldik. Tekrar görüşeceğiz.
Gösterinin sonunda Seraphine'in ultisi Bis'i kullanıp bir çizgi üzerinde rakipleri ayartarak hasar verebilirsiniz.
Dinlediğin için sağ ol.
Bu sahneye de dost düşman herkes yakışır. Takımından biri isabet alınca 4 nota birikir. Ayrıca rakiplere denk gelirse yeteneğin menzili sıfırlanır ve çok daha ileri atılır. Nefes kesicisin. Seraphine'in yıldızı seyircisi varsa daha bir parlar. Kızımız dalga temizliğinde daha etkili. Rakibi sıkıştırmak yerine çift yüksek perde atışlarıyla minyon skorunu yüksek tutabilir. Ama takım arkadaşlarınıza katılmakta gecikmeyin. Baskınlarla veya koridor ziyaretleriyle skor toplayıp meşhur olun.
Top listlere girebilmek içinse yetenek etkilerini birbirine bağlayın. Ultisiyle kalabalığı ayartıp sersemletici bir sert ritimle arkadaşlarınızdan gelecek soloların keyfine varın.
İşte vurucu bir ritim.
Koridorda tek olsa bile onun yeri takım savaşları. Ayrı kittirme deyince Seraphine'in sesi kısılır. Yalnız kaldığı anlarda yıldızı birden sönebilir.
Hayranlarım.
Seraphine beşli gruplar için yaratılmış. Seyirciyi topladıktan sonra bis ile unutulmaz bir gösteriye imza atabilirsiniz. Ayartma etkisi bitmeden sert ritmi gönderin ve sersemleyen rakibe yüksek perdeden ani bir acı yaşatın.
Aa, seyircilerim yok oldu.
Seraphine bitti demeden konser bitmez. Runeterra'nın yükselen yıldızı hakkında daha fazla bilgi için bağlantılara göz atın. Benim de sesim fena değil ha.